Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, Başkan Erdoğan kabul etmişti. Devlet Başkanı Silva'dan Türkiye açıklaması geldi, hedefi duyurdu. Kıymetli izleyenler, Hindistan'daki G yirmi zirvesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşen Brezilya Devlet Başkanı Lula da Silva, sosyal medya hesabından Türkiye ile ilişkilerin canlandırılması mesajını verdi. Hindistan'daki G yirmi Liderler Zirvesi'nde hareketlilik sürüyor. Değerli izleyenler, Brezilya Devlet Başkanı Lula da Silva, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmesinin ardından sosyal medya hesabından Türkiye'ye yönelik ilişkilerin canlandırılması mesajı verdi. Erdoğan'la yaptığı görüşmenin fotoğrafını X sosyal medya hesabından paylaşan Lula da Silva, Recep Tayyip Erdoğan'la yaptığım ikili görüşmede terk edilen Brezilya-Türkiye ortaklığının yeniden canlandırılması konusunu ele aldık. Ayrıca iki ülke arasındaki ticaretin artması, savunma alanında işbirliği ve dünyadaki barış umutlarını da konuştuk ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bharat Mandapam Uluslararası Fuar ve Kongre Merkezi'nde Tek Dünya temasıyla gerçekleştirilen oturumun ardından Brezilya Devlet Başkanı Luiz Inácio Lula da Silva ile görüşmüştür. Basına kapalı gerçekleşen görüşmede Türkiye-Brezilya ilişkilerinin daha da geliştirilmesi için atılabilecek adımlar ele alınırken, G yirmi üyesi iki büyük ülkeyi ilgilendiren bölgesel ve küresel meseleler hakkında görüş alışverişinde bulunulmuştur ifadelerine yer verildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede gelecek yıl G yirmi dönem başkanlığını devralacak Brezilya'ya şimdiden başarılar dileyerek iki ülke arasında geçen sene gerçekleşen beş virgül altı milyar dolar seviyesindeki ticaret hacminin müşterek gayretle on milyar dolara çıkartılabileceğini kaydetmişti.